Merhabalar. Bugün sadece ohmik direnç bulunan devreye alternatif gerilim uygulanırsa akım ve gerilim arasında faz farkı olur mu? Buna bakacağız. Hemen başlayalım. Şimdi bu devrede bir tane direnç üzerine alternatif gerilim uygulanmış ve devreden I akımı geçiyor. Burada V R üzerindeki gerilim, yani direnç üzerindeki gerilim kaynak gerilimidir. O halde yazacak olursam V R eşittir V maksimum çarpı sinüs omega t. Buradan akım ifadesini yazacak olursam devreye baktığımızda sadece direnç ve kaynak olduğu için Ohm kanunu yazabiliriz. O halde I eşittir V bölü R Ohm kanununda. Burada I'yi bulmak için, yani I akımını, kaynak gerilimi V maksimum çarpı sinüs omega t bölü R olacak. Yani direnç. Buradan I akımını yazacak olursak V maksimum bölü R çarpı sinüs omega t. Buradan I maksimum V maksimum bölü R olur. Şimdi burada demek istediğim, grafikten görüldüğü üzere gerilim ve akım arasında faz farkı yoktur. Yani geçişler tam sıfır noktasındadır. Sadece ohmik direnç bulunan devrelerde alternatif gerilim uygulanırsa faz farkı oluşmaz. Yani demek istediğim, direnç üzerindeki gerilimle devreden geçen akım arasında faz farkı oluşmaz. Bunu da vektör olarak gösterirsem şöyle yaparız. Burada V R aynı zamanda V ve aynı zamanda I akımı. Görüldüğü üzere direnç üzerindeki gerilim, e, kaynak gerilimi ve devreden geçen akım aynı fazladır. E, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.